Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın yüz kırk altıncı hadisine geldik. İttekû beyten yuqalu lehu'l hammam femen dehalehu felyestetir. Hamam denilen yerlerden sakının, oraya giren de örtünsün yani. Çünkü Arabistan Yarımadası'nda hamamlar yok. Daha çok Şam diyarında var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hamam denilen evler var. Oradan sakının. Giren de oraya örtünsün. Çünkü genelde ne yapıyor insanlar? Bazen avret mahallerini örtmeden girebiliyorlar. Açık olabiliyor. Onun için Efendimiz Aleyhisselam bu konuda sakındırıyor bizi. İttekû zelletel alimi ve entaziru fey'etehu. Alimin hatasından sakının. Onun hatasından dönmesini bekleyin. İttekû da'vetel mazlumi fe inneha tuhmalu alel gamam. Yekulullah azze ve cel Yekulullahu ve izzeti ve celali le ansuranneke velev ba'de hinin. Mazlumun bedduasından sakının. Çünkü o bulutlar üzerine taşınır. Allahu Teala izzet ve celalime yemin olsun ki bir süre sonra olsa da sana mutlaka yardım edeceğim buyurur. Diğer hadisimiz İttekû da'vetel mazlumi fe inneha tas'adu ile semâ keenneha şeraratun. Mazlumun bedduasından sakının. Çünkü o bir kıvılcım gibi semaya yükselir. Diğer hadisimiz İttekû da'vetel mazlumi ve in kâne kâfiran fe inneha leyse dûneha hicabun. Kafir de olsa mazlumun bedduasından sakının. Çünkü onunla Allah arasında bir perde yoktur. İttekû firâsetel mu'min fe innehu yanzuru bi nurillah. Müminin firasetinden sakının. Zira o Allah'ın nuruyla bakar. İttekû mehaşşen nisa. Kadınlarla ilişkide onlara dübürlerinden yaklaşmaktan sakının. İttekû hâzihil mezâbihe yani meharibe. Şu boğazlama yerleri olan mecliste, meclisleri baş köşelerinden sakının buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.